Corki'nin yetenekleri mana tüketir. Corki'nin pasifi Hextech mühimmatı. Corki'nin normal saldırıları %15 ilave gerçek hasar verir. Kritik vuruş geliştirmeleri bu etkiyi güçlendirebilir. Corki'nin Q yeteneği fosfor bombası. Corki büyü hasarı veren bir bomba atar. İsabet alan bölge ve şampiyonlar 6 saniyeliğine açığa çıkar. Corki'nin W yeteneği Valkyrie. Corki belli bir alanın üstünden geçerek onu 2,5 saniyeliğine yakar. Ateşin içindeki rakipler etki süresi boyunca büyü hasarı alır. Corki'nin E yeteneği makineli tüfek. Corki makineli tüfeğini önündeki alana doğru ateşleyerek 4 saniye boyunca fiziksel hasar verir ve rakibinin zırhını ve büyü direncini eksiltir. Eksiltme etkisi yetenekten isabet aldıktan sonraki 2 saniye boyunca devam eder. Corki'nin ultisi füze salvosu. Corki bir rakibe isabet ettiğinde patlayarak çevredeki rakiplere ilave fiziksel hasar veren bir füze atar. Her üçüncü füze fazladan fiziksel hasar verir. Bu yetenek en fazla 4 yüke sahip olabilir. Şampiyonlara yönelik normal saldırılar yüklerin bekleme süresini azaltır.